Dinimizde sadece zekat verecek kimseye mi zengin denir? Zekat verecek durumda olan kimse mi dinimize göre zengindir? İhtiyaç eşyasına ve borçlarının dışında nisap miktarı malı parası olan kimseye dinen zengin denilir. Eshabım için fakirlik saadettir. Ahir zamandaki ümmetim için zengin olmak saadettir diye bir hadis-i şerif var. Ahmet Ziyaüddin Gümüşhanevi'nin Ramuzül Hadis'in kitabında zikrolunuyor. Eshab-ı Kiram aleyhim rıdvan hazretleri mala mülke dünyalığa pek değer vermezlermiş. Ama sırf mali ibadetleri yapabilmek için zenginliği arzu ederlermiş. Zekat vereyim, sadakayı fıtır vereyim, kurban keseyim, hacı yapayım diye zengin olma arzusunu taşırlarmış. Sahih Buhari'de bir hadis-i şerif var. Beş şey gelmeden evvel beş şeyin kıymetini biliniz. İğtenim hamsen kable hamsin. Ölmeden önce hayatın. Hayateke kable mevtike. Ve şebabeke kable şeremike. İhtiyarlamadan gençliğin. Ve sıhhateke kable sekamike. Hastalıktan önce sıhhatin. Dünyada ahireti kazanmanın. Ve ferahike kable şulike. Ve ginake kable fakrike. Fakirlikten evvel zenginin kıymetini bil. Bir önceki hadis-i şerifte de el fakru li ashabi saadetun vel ginâ'u fi ahiri zamani saadetun buyurulmuştur. Hindistan alimlerinden Mevlana Muhammed Rebhami'nin burada bir tavsiyesi var, nasihati var. Ey malına mülküne güvenen zengin! Dünyanın çabuk geçip gidici malı, parası seni aldatmasın. Malum, insana dayanma ölür, ağaca dayanma kurur, duvara dayanma yıkılır. Hayyu kayyum olan Allahu Teala'ya dayan demişler. Efendim, bir zelzele olur, bütün mallar gider. Bir yangın çıkar, elde ne varsa hepsi gider. Bir sel gelir, her şeyini alır, götürür. Bunlar senden önce başkalarının idi. Senden sonra da başkasının olacak. Adam ölür, çocuğuna kalır her şey efendim.
Cehennemin şiddetli azabını düşün. Mevlana Muhammed Revhami'nin Riyadun Nasihin isimli kitabı Farsçadır. 444 muteber eserden derlenmiştir. Böyle bu kitaplarda mal mülk sahiplerine bu şekilde güzel nasihatler var efendim.